Bismillahirrahmanirrahim. Dün e, demiştik ki şey mu'tike, yani eğer azat mesela kızın şeyleri yoksa, asabeleri yoksa onu azat eden kişi ona şey oluyordu, yani onu azat eden kişi ona veli oluyordu. Sonra o velini, o Mevla'nın o velisinin şeyleri, asabeleri, sonra hak. Dedik eğer azat eden kişi kadın ise, kadın da şey olamıyor, veli olamıyor o azat ettiği kısa. O zaman e, kim o azat eden bayan, bayanı kim evlendiriyorsa, velileri kimse, onlar aynı zamanda bu yani önceden cariyeyken sonra azat edilen o bayan tarafından kızın velileri de onlar olur. Tamam. Yani önceden zaten nesepteki velileri nasılsa o şekilde nesepteki velileri. Eğer mü'tike yaşıyorsa tabii. Yaşıyorsa onu evlendiren bunu da evlendirir. Eğer yaşamıyorsa o zaman o azatlı olanı, yani onun kendi azatlısı olan o kızı o, o yani o ölen e, azat eden yerine kim ona veli olacaksa, mevla olacaksa, şimdi vela şeydir. Vela bir haktır. Yani mesela birisinin annesi, bayan onu azat ettiği için ona vela hakkı oluşmuş. O bayan öldüğü zaman vela onun mirasçılarına geçer. İşte o diyor eğer o yoksa, yani o o ki velası, yani bu, bu azat edilen kızın velası kime geçtiyse o bayandan sonra, mesela oğlu varsa oğlu, anlaşıldı mı? Kime geçtiyse o o azat eder. Şey o onu evlendirir. Tamam. Sonra e, ona o, o, o velası ona geçen oğlu ya da oğlunun oğlu öyle devam eder. Tamam. Yani eğer o bayan, yani azat eden bayan öldüyse o zaman onu evlendirenler değil. O şeyin velası kime geçtiyse, o azat edilen şeyin, yani bu bayandan sonra kime geçtiyse velası, vela hakkı, azatlık hakkı kime geçtiyse o kişi onu evlendirir. Ve o kişinin oğlu, oğlunun oğlu öyle devam eder. Şimdi faslun, hada faslun. El muharramatu bin nasi arba'a aşrete, kaç tanedir? on dört tanedir. Tamam.
Seb'un bin nesebi, yedisi neseble muharramdır. Ve hunne el mesela anne. Ve in alet. Annenin annesi, onun, onun annesi, onun annesi ne kadar gitse. Bint, kız haramdır. Ve in sefelet. Kızın kızı, kızın kızın kızı ne kadar giderse. Vel uht, kız kardeş. Vel hale, halet teyze. Vel amme, hala. Türklerin hala dediği met. Ve bintül eh, bintül eh. Yani e, yegen, kardeşin kızı. Bintül uht, kız kardeşin kızı. Yani ikisi de Türkler yegen diyorlar. Yani birazi ve kuarzi. Kızlar. Ve thnetani bir rida, iki kişi de emzirmeden dolayı, yani süt emz, emdikleri için haram olur. El ümmül murdi'a, emziren anne, yani bir çocuğu emzirdiyse o çocuk onun çocuğu gibidir. Ona haramdır. Vel uhtu miner ridai. Rada, rida ikisi de herhalde okunur. Yani bir de süt kız kardeş. Sen birisinin sütünü içtiysen onun çocukları, kız çocukları senin kardeşindir. Sana haramdır. Sen onlardan olmuş oluyorsun. Sen ailenle ilgileri yok. Anlaşıldı mı? Sen ailenle onlarla bir bağlantı yok. Ama sen onlardan birisi gibi oluyorsun. Yani o, o onun sütünü içtiğin bayanın kız kardeşi de sana teyze oluyor. Halası sana hala oluyor. Anlaşıldı mı? Fark etmiyor yani. Ve erba'un, yani bazen öyle Kürtler içinde şey, yani bizim o oralar için diyorlar işte büyükleri ilgilendir, küçükleri ilgilendirmez falan, öyle bir şey yok. Öyle bir şey ya da küçükleri öyle bir şey yok. Yani kim kimin sütünü em, emdiyse onlardan gibi olur. Zaten kendi ailesindendir neseble. Artı süt vasıtasıyla da vesilesiyle de onlardan birisi gibi olur. Tamam. Ve erba'un bil musahareti. Hatta mesela o kız ise o bayanın kocasına da kız olur. O süt içen kişi. Yani kocasıyla ilgilendiriyor. Ve erba'un bil musahareti. Dört tane de şey dünürlükle haram olur. Mesela ümmü zevceti, bir kişinin eşinin annesi, yani kayınvalidesi ona haramdır. Ve rabibetu, rabibe, rabibe birisi evlense o kişinin bir kızı varsa o annesiyle evlendiği için o kız bu erkeğe rabibe oluyor. Ona, ona baktığı için, yani onun terbiye ettiği, onun baktığı manasında. Anlaşıldı mı? İzâ dehale bil tabi eğer annesiyle duhul gerçekleşse, yani sadece nikahla değil, nikah ve onlarla birlikte olursa o zaman artık o o o şeyin, o bayanın kızı bu erkeğe bir kız gibi oluyor, haram olur.
Ve zevcetül ebi, babanın eşi. Yani baban birisiyle evlendi. Onun eşidir. Sen annen değildir ama annen gibidir. Sana haramdır. Ve zevcetül ibni, gelin. Bir kişinin oğlunun e, eşi ona haramdır. Ve vahidetun min cihetil cem'i. Bir kişi de yani cemeten dolayı haramdır. Yani birleşmeleri haramdır. Birlikte olmaları, yani iki, mesela iki kişi beraber olursa haramdır. Birlikte olursa. Mesela nedir? Ve hiye uhtu zevceti. Mesela bir kişinin eşinin kardeşi, baldız diyorlar ya. Şimdi o baldızın eğer kardeşi yaşıyorsa sen onunla evlenemezsin. Haramdır. Ama yani sen yanındaysa, onunla evliyse, yaşamıyorsa ya da onu boşadıysa kız kardeşi evlenebilir. Ve la yucma'u beynel mer'ati ve ammeti. Aynı şekilde nasıl iki kız kardeşi arasında cem yapılamazsa kadın ve şey e, ammesi. Amme dediği e, e, halası. Bunlar da birlikte olamaz. Yani bir kişiyle evlenmiş onun, onun üstüne onun halasını getiremez. Ve la beynel mer'ati ve haletiha. Kişi yani kadın ve teyzesi. Yani birisiyle evlidir. Onun aynı zamanda onun teyzesiyle de evlenemez. Yani bak aslında kural budur. O sen, kişinin yanında olan eşi eğer birisiyle evlense o kişi e, şayet erkek olsaydı nikahıyla bu onun eşinin nikahı olmayacaksa bir arada onlar aynı nikah altında tutamaz. Tamam. E mesela eğer e, şey halası erkek olsaydı amcası olurdu. O kızın amcası olurdu. Evlenemezdi. Ya da mesela halası erkek olsaydı dayısı olurdu. Evlenemezdi. Yani onun eşiyle onunla evleneceği bayan, bunlar birisi erkek birisi kız olsaydı eğer nikahları olmayacaksa bunlar birlikte bir, bir kişi nikahın altında olamazlar. Anladın mı? Ve yahrumu minel ridâi mâ yahrumu minen nesebi. Riza'da yani süt emmeyle nesepten ne haram oluyorsa süt emmekle de o şeyler hepsi haramdır. Ve turaddul mer'etu bi hamseti uyubi. Beş ayıpla kadın geri iade edilebilir. Bil cünuni mesela evlendi baktın delidir. Sen geri onu verebilirsin kendi ailesine. Vel cüzami. E normal şartlarda da boşayabilir ama bu şey varsa nikah da şey de vermek zorunda değildir o zaman. Yani mehir de vermek zorunda değildir. Çünkü suç onlardandır. Mesela cüzamlı çıktı. Baktı cüzam var. Bu bir hastalıktır. Delisi şey oldu. Baras aynı şekilde yine hastalıktır. Anlaşıldı mı? Ne demiş mesela? Söylemiş miydi?
Heyhat, heyhat bak demiş. Cüzam illetun yahmerru minhel udvu. Cüzam diyor bir hastalıktır. Kişinin organı kızarır. Sümme yesveddu sonra siyahlaşır. Sümme yetekatta'u sonra dökülür. Yani parçalanıp dökülür. Mesela baras beyadun fil cildi yuzhibu demel cildi. Ve ma tahtehu minel lahm. Şeydir yani e, deri.